Şey girelim mi? Şuraya girelim mi?
Nereye abi?
Hangara.
Tekrar geçelim mi abi oraya? Oranın tepesi geldi zaten.
Uy çok kastı lan. Ya araba var ya, bir canlık var ya, hemen patlayacak ya. Sıkıntı biraz.
Arabanın canı çok ya. Çok az. Yara abi. Oo çok kastı.
Aynen.
Aha geliyor abi. Toros geliyor.
Aa, ben düştüm ben düştüm.
Canları yok mu?
O da düştü.
Harika harika, son bir kişi.
Son adam.
Son.
Kalkan, kalkan yok mu senin?
Kalkan kalkan kalkan.
Kal- kalkanım yok.
Kalkanın yok mu?
Kalkanım yok abi. Sisliyorum abi.
Tamam.
Aldım seni, baygınlığı kaldıracak.
Onların iki baygını var bak. Diğerini kaldırmak.
Aynen.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Son kaldı zaten muhtemelen.
Oğlum ghost üstüne ghost ya. Yemin ediyorum.
O iyileştirmesin ama bak o diptekini.
Aynen aynen. O diptekini tutmamız lazım.
Sağa açılırsanız görürsünüz.
A few moments later.
Ben de geçiyorum o tarafa doğru.
Aha.
Süpersin abi.
Son bir.
Bayıldı.
Kalkan arkası. Biraz daha sağa açılamaz mısın ilhan abi? Arkadan. Görür mü o adam?
Gitmesi yok mu peki bu bombanın?
Oradan zor.
Oy çok iyi.
Valla düşme ha İlhan abi.
Oy bayıldı.
İyi.
Hadi.
Oo, süper.
Çok iyi lan. Büyük ihtimalle yeni iyileştirdi abi. Canı azdır en ufak şey bombaya.
Abi oynayayım üstüne doğru. Bir daha bomba attım.
Şurada ya.
Valla tehlikeli, kalkan aç.
Ya gitmedi.
Tala bekle.
Kalkanım yok. Geri döndüm abi.
Geriye dön dön.
Kalkanım yok.
İlhan abi sağdan iyice açıldı, görecek. Aa.
Ya bir tık daha açsam vurursun ama.
Ulan adamlara bak nasıl şey yapıyorlar. Abi açık ama ha, seni görürler İlhan abi. Yo yo açık.
Ka Aradan bakıyor da.
Bomban var mı İlhan abi senin?
Yok. Var var bir tane var da. Gider
何？お前はもう死んでいる。
ya lan.
Ha.
Yaklaşman lazım. Aa lan.
Oha!
Oo İlhan
Gel.
Aa, süper.
İlhan.
Lan neredeler?
Lan sağda sağda.
Düştü o.
Diğeri sağda.
Sağda koşuyor.
O da gitti be.
<laughs> TikTok.
Lan ya. Her oyunda böyle oluyor demek ki. <laughs>
<laughs> Ay, süperdi.
Oh, çok güzel ya.
Vay be.
Lan adamlara tren çarptı ya.
<laughs> Ya abi bunlara gitmeyip ben çok açıktalar lan abi.
<laughs> Osurgana.
Bunlar yol ortası bayağı.
Abi. Trene osurtturdur baba. Vallahi billahi efsane osurttu baba.
<laughs> Çok güzeldi.
<laughs> Ya efsaneydi ya. <laughs> Ulan birden öyle kaldırar ki onlar da ne yapacağını şaşırdı. Çok iyiydi ya.
Ah be.